Geldi.
Yürü yürü Kerem. Kerem yürü.
Hadi Kero. Koş Kero.
Kero hadi. Hadi Kero.
Aslanım.
Hadi oğlum. Hadi.
Aa, tut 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 tut.
Tut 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 tut, hadi. Hadi oğlum.
Ha, geleyim mi?
Aç ortayı. Nereye ya?
Ya.
Nereye? Nereye? Nereye orta açıyorsun?
Hadebe.
Hocam el.
Adil. Sakatlık var. Baskı da var.
Hocam el var orada. El el.
Torreira verdi pasını.
Bırak.
Aha. Icardi ne yapıyorsun Icardi?
Mertens topun dibine
Ay.
Ay Barış.
Barış Alper alamadı.
Ya bu artist ya bunu.
Barış ne yapıyorsun Barış Rize?
Barış. Bu Barış geçen de beni sinir ettiydi.
Allah'ım.
Gene sinir edecek beni. Evet.
Hayret bir şey ya.
Tamam oğlum sakin. Sakin alacağız maçı tamam.
Domuz geldi. Domuz.
Alacağız. Ha?
Pizza geldi pizza.
Pizza mı geldi? Ne?
Pizza geldi.
Lan ne pizzası lan?
Gitti.
Yemin et.
Hadebe.
Yok artık. La bu Allah'ın ne ara sipariş verdin? Ey nenem la ilahe illallah. Dur sehpayı alayım.
Beyazlı. Top kaleci Pris'i.
Parmağımı yiyeceksin, pizzayı yiyeceksin. Parmağımı ne yiyorsun? Obur merhaba, sağlıkçıların olsun Obur.
Uğultular var. Maçın başından bu yana.
Ha.
Yıllarca forma giydi Konya'da 42 numaralı formasıyla. Az önce gol attı.
Şans işte, bas şans.
Galatasaray'da Abdülkerim.
Direkten döndü ya şutları.
Yerden pas Köln'e. Derrick Köhn. Alexander karşıladı onu. Derrick Köhn. Abdülkerim.
Obur her şeye atılıyorsun, farkındasın değil mi?
Fernando Muslera.
Titreme. Ha geliyor.
Davinson'a. Barış Alper Yılmaz. Mertens gel dedi. Ceza sahasına Kerem topu da bıraktı.
Çok heyecan. Aha!
Ne yapıyorsun?
Dries Mertens dokundu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Mertens. Çevirdi ama dışarıdan.
Bunlar yeni mi başladı oğlum futbola? Ben bunlardan daha iyi oynarım.
Kerem 5 maç sonra 11'e döndü. Kerem Aktürkoğlu. Bugün Ziyech sarı kart cezalısı yok.
Ne durumdayız?
Çok kötü oynuyorlar yani. O kadar şey.
Tamam, geldi mi?
Kerem Aktürkoğlu.
Ha geliyor, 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 geliyor.
Kerem. Savunmada müdahale geldi.
Hı?
Kerem Aktürkoğlu.
Hadi aslan parçaları haydi.
Alassane Dao'da bıraktı Adil'e.
Bak bugün Galatasaraylı oldum sizin için.
Adil. Abdülkerim kafayla sekti.
Aha.
Dries Mertens Slovic.
Hı.
O kadar da etkili bir şut değildi yani.
El var el.
Slovic.
El mi var? Sen bir başladı başladı el var diyorum Gürkan. Nerede el var?
Aha
Dries Mertens.
Hayır, adam düştü, yapacak bir şey yok.
Abdülkerim önde kaldı pozisyon.
Hani? Değil, el yok orada.
Faul yapmış.
Faul olabilir.
Onu sen konuş. Bak babası ne almış?
Evet. Aha. Aha Bafrali konfeti attı. Haydi konfeti patlatacak. Anam Bafrali ne almış? Bu ne?
Meşale.
Meşale.
Mücadelesi.
Aa meşale de yakacak inşallah. Haydi bekliyoruz. Bak bu hazırlığımızı sakın unutmayın. Obur. Bunları oraya koy. Obur bunları var ya ısırır patlatır ya.
Gönderilen konfetiler.
Biz patlatmadan o patlatır. Şey yapıyorlar ama yok bir direkten dönüyor. Basiretiniz mi bağlandı lan? Büyü mü yaptınız bu çocuklara?
Bu arada köşe vuruşu.
Bitti olur. Konfeti mi atıyorlar?
Oyun dursun diye.
Oyun bu yüzden durdu.
Ya şu sahalara bir şey atmayın ya.
Oyun.
Hiçbir takımınızı düşünmüyorsunuz.
Barış çekiyor.
Ya takımı seven insan öyle yapmaması lazım.
Icardi'nin girdiği Barış Ancak devam edebilecek düzeyde şu anda.
Hı?
27 dakika geride kalıyor.
Konya mı atıldı? Hı? Gelmesin sakın bir şey. Vallahi aynı Fener'le oynadığınız maç oynuyorsunuz. Galatasaray az düzgün oynayın ya. Yeni mi çıktınız sahaya anlamadım ben.
Hadi lan oynayın ya.
Uğurcan.
Güzel tamam.
Kerem. Kerem Kaleli kaybetti.
%90 Galatasaray oynuyor kaleye ama icraat yok.
Ferit Kön.
Aha.
Alassane Ndao koşuyor. Fernando Muslera.
Çık Muslera çık.
Nereye ataysın ya?
Adil kafayla. Lucas Torreira.
Hadi. Hı, kaleciye döndü.
Muslera tekrar bıraktı Davinson'a.
Ya kaleciye kafayla top veriyorsun. Kaleci o önüne atay. Ben nasıl bir futboldur bu ya? Ben onlardan daha iyi oynarım ha.
Abdülkerim.
Hocaya yazılır bu.
Davinson.
Ha?
Hocaya.
Hoca?
Okan Hoca'ya.
Barış Alper.
Neden?
Yanlış kadro çıkardı.
Kaan.
Kim oynatacaktı ki?
Abdülkerim'den Berkan'a pas. Berkan tuttu.
Sakatları var. Sakat sıkça daha kötü yani.
Davinson. Atak yönü değişiyor. Sarı Kırmızılarda Kaan Ayhan. Barış Alper.
Yok ya bunu.
Atmayın ya, atmayın ya.
Mete Miraz'la karşıladı.
Oyun duracak.
Abdülkerim Direkt'ta.
Tamam da o kenardakiler ne işe yarıyor? Alsanıza sahada onları.
Alsanıza ya.
He.
Köln'e bıraktı.
Hadi köy.
Köln orta.
Hadi atın bir gol de rahatlasın ya
Çıktı.
Yine önünde kaldı.
ortalık.
Ceza
Aha.
Hadi.
sahasına. Kafa!
Aa!
Gol!
Gol!
Icardi! Icardi! Oh.
Gol!
Hı.
Gol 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 gol.
İşte bu.
İşte bu.
Icardi.
Hadi. Sakın salmayın ipleri bak. Bol ataysınız gevşiyorsunuz.
Icardi. Gol!
Görüntü gol!
Icardi. Gol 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 gol.
Gol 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 gol. Konfetiler geliyor galiba. Icardi'nin formasını giymişsin gene. He?
Kaan Ayhan.
Tipin de benziyor Icardi'ye ha. Gülüşün bile aynı. Vallahi hadi iyileş de şu saçlarını gene sarıya dönelim. Olur mu? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tekrar birkaç sarıya dönsün mü?
Barış Alper'e doğru. Kafa vuruşu.
Orada Guilherme var.
Hı? Hı?
O attıkları,
Taç.
Hı.
neler atmışlar sahaya. Şey mi orası?
Çakmak, mak, mak, Konya.
Konya Spor değil mi? Yazık ya, yakışmayın size Konya.
Golün ardından artarak devam ediyor Konya'da.
Hiç aldırmayın çocuklar, siz bastırın.
Çelik Kör'e pas. Çelik Kör.
Onlar ne yaparsa kendi takımına yaparlar. Psikoloji bozmaya çalışıyorlar ama.
Orada yaptı Barış Alper. Sekti. Boşta kaldı.
Şey yok, oyna oyna.
Amino geldi. Baskı devam etti.
Vur.
Şut savunma dibe.
Hadi. Aha.
Dana sert gönderdi Slavik.
Kaleci zaman.
Ay, Obur bile heyecanlandı.
Uzun oynuyor.
<laughs> Obur otur.
Şikaleşi koştu.
Otur oğlum, bekle.
Davinson
Aha.
Oo, faul var.
kaldı. Tugay kaldırma doğru
Faul.
Kim o?
geldi. Faulü verdi.
Oo.
Konya'ya verdi faul.
Kullanacak. İtirazlar var.
E tamam da neye itiraz ediyor şimdi? E sen de gittin adamın kucağına girdin, al. Al. <laughs> Bayağı sarılmış.
Davinson Sanchez sarı kart görüyor Galatasaray'da.
<laughs> Sarı kart göstermesi lazım.
Olan mücadelesi sonrası sarı kart Davinson.
Dur. Ha bak göster.
Doğru karar.
Dur bakalım.
Yunus idi Hizir idi, Yunus idi Hizir idi.
Kalabalık geldi. Boşan Konyaspor.
Kimdi o?
Sanchez.
Sanchez.
Hadebe
Yapmayın işte böyle. Geçen de böyle faul yaptılar, gol yediler.
gerisinde Guilherme var.
Yani çok kritik yerde faul yapaylar. Geçmiş olsun Okan Hoca.
Sarı kart yaz.
Okan Buruk.
Horozlanmayacaksın, horozlanmayacaksın.
Yine konfeti temizliği var.
Şunu almayacağım.
Konya'da sevgili izleyenler.
Yani o da maçı yönetiyor yani, oranın başkanı.
Başkan değil o.
Başkan diyeceksin ona.
Teknik direktör.
Şeyi diyorum ben, hakemi diyorum ya.
Neyi ya?
Okan'ı demiyorum.
Celik Mauro
Hakemi yöneten kim?
Hakemi yöneten kim?
Maç. Maçı yöneten kim?
Başkan değil.
Başkan işte, hakem.
Süper Lig'de, Trendyol Süper Lig'de Icardi 11 kafa golü.
Hakem.
Geçen sezon ve süregelen devamındaki bölümde
Allah, ne gülüyorsun oğlum?
oldu.
Hayret bir şey. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Başkandır yani. Sahanın başkanı hakem.
Dakika
<laughs>
tribünlerde 42. dakika hazırlıkları var.
Ay. Hadi atın ikiyi atın da rahatlayalım da azıcık nefes alalım. Hadi yemek yiyecek, karnımız acıktı.
Taç.
<laughs> Bir kan doyurdu pizzayla karnını. Gene gizli gizli siparişi vermiş. Pizza geldi.
Oo Cabbar.
Ama bunlar da çok yatmaya başladılar ha.
Galatasaray, Galatasaray ya.
Tamam Galatasaray olsun, kim olursa olsun. Yattı oradan bakay. Hakem geliyor mi gelmiyor mi?
Karagümrük mücadelesinde 90.
Olmaz.
dakikada çok ama çok kritik bir gole imza atmıştı Berkan.
Uuu, Konya bayağı kalabalık Birkan.
Tabi bayağı 41.
Aa, şu ellerindekiler ne?
Okan Buruk
Çakmak mı?
42 Konya.
Bu ellerindeki çakmak mı?
Bayram beklemesi bölümü.
Ne?
Yok, telefon o.
İşte tribünler.
Telefon serbest mi?
Telefon ışığı.
2 dakikaya girdik.
Serbest telefon.
Tribünler ışıl ışıl Konya'da.
42
Aha geliyor, iki geliyor Birkan. İyi seyret.
Orta geldi içeriye. Davinson yükseldi.
iş. Korner.
Guilherme geldi.
Korner.
Dışarıda.
Çıktı çıktı.
Dışarıda.
Korner.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Hadi oğlum. Korner.
Çıktı.
Geleyim mi Birkan?
Bakacağız.
Dur sürpriz olsun. Sürpriz olsun, kapat gözlerini.
Kaleci. Aha, önde oldu.
Bastırın hadi dayanın çocuklar.
Hadi Konya.
4 dakika kaldı haydi.
Aha önde.
Ha, çıktı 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 çıktı.
Taç bizim.
Bizim. Daha önce çıktıydı taç ya. Ha, dışarıdan çıkarttı. Tekrar vurdu mu vurmadı mı Galatasaray? Sanki dışarıdan çevirdi.
İyi Konya sandalye yok.
Sendelesin. Bizim o kupa bizim. Kimseye veremeyiz. Hatta şimdiden kupayı kaldıralım Birkan.
Önden konuşmayalım lütfen.
Lütfen ha? Kupayı kaldıralım hatta.
Ha.
Ha.
Bu heyecanlı.
Kupa bizim. Kaldır Birkan kupayı. Bu kupa bizim olacak. Hadi dursun yanında.
Yok yok dur.
Evet kupa bizim.
Koy.
Kazanınca kaldıracağım kupayı.
Taç Konya.
Lütfen kıskanmayalım. İnşallah Konya düşmez. Öbür maçlara da hiç bakmadık.
Hı. Aynen.
Hatay yenilirse Konya düşmüyor galiba.
Hatay yenerse Konya düşüyor.
Ha yenilirse düşmüyor.
Yenilirse düşmüyor.
Ha evet. Arkadaşlar rastgele vurmayalım topları lütfen bak. Rakibin ayağına veriyorsunuz topu. Ver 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 pası.
Nereye ya?
Ya bu Icardi şimdi kafa atsın da.
Icardi değil, Icardi değil o.
Hayır Icardi'ye kafa böyle top atsın da kafasıyla gol atsın. Onun için mi satın aldılar?
O değil, öyle değil.
Ne? Ne?
Icardi oynamıyor.
Oynama işte bir kafa vuruyor topa beni de bana versinler o parayı ben de kafa atayım.
Gidecek, gidecek. Gidecek. Amerika'ya gidecek.
Gittiydi bir daha geri döndü.
İyi, güzel güzel. Hadi kaleci al.
Daha kaleci neyi bekliyorsun? Oy Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Hocam kaç dakika?
44. dakika.
Kaç yok kaç dakika verecek?
Son saniye bir tane atacaklar.
Faul.
Ama çok faul yapıyorsunuz olmuyor böyle.
Galatasaray.
Çocukların ayaklarını kırdınız.
Oo 8 dakika verdi hakem.
Püh, eğer devamlı yatarsan ne olacak?
8 dakika.
8 dakika çok vermiş ya. Dayanın dayanın, bir şey olmaz.
Attılar ya sahaya konfeti
Evet, hala var. Bak onları kaldırmayırlar orada.
Sahaya atılan
Ayaklarına dolanabilir onlar.
sakatlıklar vardı.
Onlar da nereden buldular?
Sokuyorlar içeri, sokuyorlar serbest.
Arama yapılıyor.
Çorabının içine sokuyorlar, sokuyorlar, donun içine sokuyorlar. Allah. <laughs> Söylettirme bana şimdi.
Vay be.
Allah Allah.
Torreira.
Hadi ilk şeyin şarkısını söylesene, Galatasaray şarkısını.
Guilherme dokundu.
5.
Kaç dakika kaldı?
8 dakika.
3 dakika daha var.
Geliyor geliyor.
Barış Alper. Kaan Ayhan.
Hadi dayanın çocuklar. Hadi bir gol daha atsak anca rahatlayacaklar ha.
Dayanın lan, dayanın lan.
Berkan geldi.
Bir şey yok, bir şey yok, oyna.
Tugay Kaan Numanoğlu düdüğünü çaldı.
Sanki bir şey yok orada ama.
Ayağına değdi ya Birkan. Nasıl bir şey yok.
Bir daha bak.
Bir daha bak, sen de bak. Al.
Ha, ayağına değmiş.
Lütfen yanlış kararlar almayalım. Hakemler her zaman doğru kararı verir. Ama dışarıdan sen nasıl görmek istiyorsan öyle görürsün.
Ben objektif bakıyorum olaya.
Ben de bir boccia hakemi olarak konuşuyorum. Hakemler hak yemez. Yemez yani. Ne hakkıysa onu verir yani. Doğru karardır. Ne oluyor, gidiyorlar vara bakaylar emin olmak için.
Sizde var yok ki.
Nasıl yok?
Boccia'da var yok ki.
Boccia değil, şeyi diyorum.
Ben Boccia'dan
Barış Alper vurdu kafayı. Torreira geldi. Soner Torreira.
Orada da var ya masa hakemi, çizgi hakemi.
Aha.
Konyaspor etkili geliyor. Davinson Sanchez. Berkan Kutlu.
Hakem bitir hakem.
Barış Alper. İyi döndü. Barış Alper.
Allah.
Karşıladı. Lucas Torreira.
Hakem bitir hakem.
Hadi. Hadi çocuklar bastırın. İki gelsin iki. Son dakika iki geliyor. 2-2 bak.
Hakem bitir.
Ona doğru gönderdi. Galatasaray yükleniyor Konya'da.
Saldırın.
Cenk Uğurcan geldi.
Korner.
Avlulara ne atmışlar la öyle bir sürü.
Şişe mişe.
Uuu. La sahayı doldurmuşsunuz çakmaklı pet şişesiydi. Onları nereden buldunuz?
Torreira mücadelesi. İki takımın
Buyur. Adamı bir öldürmediğin kaldı. Oh ne güzel ferahlattı Rabbim onları ya. Vallahi iyi geldi bu ya ama saha çok kayar değil mi?
Evet.
Zemin kayar.
Mertens ortayı yaptı. Arka direkte bir vuruş daha dışarı gitti.
Her duran topta, her pozisyonda
Buyur gene itiraz.
Bak ya Konya hocam.
Konya'da Abdülkerim
Gene itiraz.
Hocam sarı kart versene.
ama kendi kalesinin önünde değil, rakip ceza sahasında gol
Neye itiraz ediyorlar şimdi onlar?
Faul var diye.
pozisyonlarında.
Tuttu, tuttu diye.
Kendi tutar ya, görmedin tişörtüne çocuğun.
Top geliyor.
Hı?
Bu bile ettin onu.
Bak.
Başka bir golü vardı İstanbul'da.
Tuttu böyle diye.
Ha?
Müthiş bir voley.
Neyse.
Harika bir gol atmıştı.
Aha.
Girdi araya.
Buyur bak.
Hadi. Hadi.
Yerden
Çek şutunu.
Vur.
Berkan bıraktı Kerem'e.
Vur.
Kerem ceza sahasında.
Lan ne yapıyorsunuz? Konya.
Torreira gol!
Gol!
Ay işte bu.
Süper bir gol!
Icardi!
Gene mi ya? Gene mi ya?
Icardi!
Icardi.
Ya.
Harika bir gol! Harika!
Harikasınız. Devam ki.
Icardi'den uzun yıllar unutulmayacak bir gol.
Kupa geliyor kupa. Allah meşaleler yakıldı.
Fark ikiye çıktı.
Oley. Biz de mi yaksak? Evi yakar mıyız acaba?
Mauro Icardi Konya'da yine sahnede.
Öp.
Şampiyonluk yolunda.
Kupa geliyor, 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 kupa
Mauro Icardi
Hadi.
geliyor. <laughs>
duble yapıyor.
Oley.
Offside yok orada.
Mauro Icardi 25. gol.
Ne offside ha? Ne?
Offside yok.
Barış Alper böyle getirdi.
Harikasın be. Ulan Icardi kız ayrım sana ama hakkını.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Topu kaybetti,
Topuyla hem de
Oo!
sakladı.
topuyla.
Torreira desteğe geldi.
Vuruşu gördün de vuruşu.
Topuyla.
Torreira ile birlikte Icardi'nin süper golü geldi.
Oo, hem de bakmadan kaleye. Vallahi böyle. Aha, böyle. Hiç görmeden kaleyi.
Topukla, kafayla attı,
Bıraktınız.
Vay be.
uzaktan attı, kale önünden attı.
Oyna.
Vallahi çok güzel hareketler bunlar Icardi.
Bu maçta da topukla attı.
Hı.
Icardi'nin aslı burada, aslı. Sen orijinal değilsin. Orijinali burada. Atın atın.
Atın abi atın
Heh.
Alassane
Konya'ya atın atın.
Hadi çocuklar.
Şimdi Çikanişi.
Offside.
Yerden vuruyor Muslera.
Offside, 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 offside bayrak var.
Son anda. Bayrak havada.
Offside.
Offside, offside.
Offside varmış zaten. Gol, gol top girse de offside'miş.
Attı mı?
Galatasaray 2-0 üstün.
Ay harika ya, vallahi heyecanlandım ha. Çok heyecanlı ha ikinci yarı.
Icardi'nin golleri var.
Offside. Offside.
Vallahi gol olsaydı çok üzülürdüm ha.
İşte görüntüye geldi.
Ne kadar rahat.
Offside pozisyonu.
<laughs> Ha? Şey gördüler ya offside bayrağını ondan.
Mauro Icardi kafayla. Barış Alper topu aldı. Barış Alper Yılmaz ceza sahasına girdi.
Ha geliyor geliyor, 3 geliyor, 3 3 3.
Barış Alper rakip önünde.
3.
Döndü yine. Halen kendisinde. Verdi pasını Kaan Ayhan'a.
Aha geliyor geliyor.
Galatasaray yükleniyor. Kaan geliyor. Kaan kendi geliyor.
Lan hadi lan vur vur.
Kaan yerden gönderdi. Mertens bıraktı. Şut!
Ya.
Gol! Berkan!
Berkant
Berkan!
Berkan!
işte.
Berkan! Berkan Kutlu yine
Geliyor geliyor, hiç
İnşallah.
vuruyor.
kıskanmayın. Bir kupa bizimdir bizim.
Kalenin başında olduğu gibi yerden vuruyor. 3 oldu. 3 oldu.
Dur kupa. Ay. Oh.
Berkan Kutlu.
Oh.
Yine aynı sevinç.
Harika.
Süper bir gol vuruşu. Berkan Kutlu.
Nerede lan şeyim o?
Yine kramponunu suluyor.
Ne?
Vallahi. Tut.
Son karşılaşmalarda sol ayağı aynalıyor.
Tut. Tut. Obur sen de tut. Nay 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 nay.
Düzgün vuruyor, golleri atıyor.
11'de başladı. Okan Burukoğlu 11'de başlattı.
Lay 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 lay.
Şans verdi.
Ey cimbom bom.
Gol attı. 3-0 oldu.
Evet.
Dan nan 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 nan.
Berkan Kutlu.
Ey cimbom bom.
Golden arka arkaya.
Obur. Nay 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 nay.
İki gol Icardi. Şimdi de Berkan.
Ey cimbom bom. Tut tut öbür kupayı tut. Tut. Tut oğlum. Nay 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 nay. Oy cimbom bom.
Dur, obur yapacağım, dur.
Ha yat oraya. Ha buraya yat gel.
Dur, obur.
Ha yat oraya. Ha ha yat. Ha, aferin oğlum. Harikasın. O burada artık bir cimbomlu. Barış hadi Barış.
Rakibin üzerine gitti.
Haydi aslan parçası.
Barış Alper gitti.
Vur.
Şimdi orta savunma.
İyi güzel.
Konya'da tribünler ayakta. Ankara Gücü mücadelesinde
Vallahi helal olsun ya. Cimbom'un aslanları.
bir birlik eşitlik var Trabzon'da.
Aha, Trabzon attı, Hatay güle güle.
Ya.
Aa, Konya 1-1.
Kaç kaç oldu? Konya düşmüyor o zaman.
Yok düşmüyor.
Konya düşmese bence düşme.
Şu anda 3-0 geride Konyaspor Galatasaray üstüne ancak müthiş bir sevinç var tribünlerde az önce yaşananlar ve çıkan sarı kartlar.
Fener ne yaptı ki? Obur nerede dolanıyorsun sen Obur ya? Gel şuraya.
Barış ve Oğulcan.
Sen ne dolanıyorsun? Yatmaya yer mi arıyorsun sen?
Muhammed oyunda.
O senin kurtunu yerim, kurtunu yerim ha.
Korktu korktu.
Torreira.
Vallahi Birkan'ın keyfine diyecek yok.
3-0'ın ardından daha rahat Galatasaray.
Tatlı da versene.
Ha?
Şu an için stresten uzak.
Tatlı.
Tatlı?
Tatlı var. Ama.
Kupa vereyim tatlıyı boş ver.
Tamam tamam.
Davinson.
Kan şekerin mi düştü? Heyecandan. Dur vereyim.
Kön.
Ama kaşık yok. Kaşık.
Kerem'den Lucas Torreira. Yeniden Kerem bu kez merkezde top kalkıyor. Kaan Ayhan'dan Torreira'ya pas.
Ha geliyor gol geliyor gol geliyor.
Kendi önünde Barış Alper sağında.
Ya Obur sen niye bir hışırtı da hemen Obur ortamızda?
Barış Alper'e bıraktı Torreira. Barış Alper Yılmaz.
Aha.
Barış Alper Yılmaz. Savunmada Guilherme.
Tamam.
Dakika 70'e girilirken tehlikeli bir pozisyon daha Barış Alper.
Obur çekil. Otur Obur. Otur. Bu sana zararlı bir Obur. Bu sana zararlı. Bunu baban abine aldı. Bu sana zararlı.
İşte az önceki pozisyon, Slowik'in kurtarışı.
Kör olursun. Ölürsün annem ölürsün.
Arka arkaya pozisyonlar önce Kerem ardından Barış Alper.
Geldi oraya nereye oturdu ya? Abinin önünü kapatıyorsun maç izleyemiyor.
Dries Mertens'in ortası. Alassane Ndao tek başına Derrick Köhn.
Ha çek çek şutunu. Çek şutunu.
Yerden Barış Alper.
Ha gel.
Gol.
Al.
Konya.
Gol!
Ben demedim mi gevşemeyin diye.
Filip oyuna girdi.
Hı.
Golü buldu.
Aferin.
Konyaspor golü buldu.
Sigara içmiyor.
Gol Luka Filip'le geldi 78'de.
Ha? Yok ya.
Muhammed'in şık pası.
Yemin şuraya bak ya.
Luka Filip yerden vurdu köşeye.
Hiç ne kadar büyük bir hata ya.
Muslera ne yaptın Muslera?
Çok klas bir gol. Muslera kafayla.
Yok duruyorlar bakaylar seyrediyorlar top nasıl gidiyor.
Muhammed girdi araya.
Bak bak Muslera'ya bak Muslera'ya.
Filip hücumda. Konyaspor
Muslera'ya bak. Muslera'ya bak.
skoru 3-1 yaptı.
Berkay şeye.
Bak bak Muslera'ya bak. Allah'ım ya. Ha?
Konya'da 4 gol var.
Evet, duruyorsunuz seyrediyorsunuz. Bak aha gene attılar bir sürü. Huu, doldurdular oraları.
Seviniyorlar ha. Gol oldu ya.
Serge Aurier.
Ama onlar ceza olarak onlara dönecek. Kendi sahaları değil mi?
Muslera.
Kendi sağlar.
Ya. Yazık günah değil mi?
Yeniden Muslera.
Muslera ne yapıyorsun ya?
Barış Alper çok klas aldı önüne.
Aha.
Baktı kanada, bıraktı Kerem'e.
Bak hayda top nasıl giriyor kaleye.
Aha gol geldi.
Barış Alper yine geldi.
At!
Hadi.
Ceza sahasına girdi.
Vur!
Çekti topu.
Vur.
Kerem. Kerem. Şut savunma.
Korner.
Damjanovic'den müdahale. 80. dakika.
80. Hadi çocuklar hadi dayanın biraz daha az kaldı şunun şurasında. Kupa geliyor kupa. Kupa geliyor. Kupa geliyor.
Kerem giriyor köşe gönderine.
Değil mi?
Mertens toptan çıktıktan sonra.
4 gol da atacak halleri yok yani Konya'nın.
90 dakika.
Allah Allah.
Hiç bilmiyorum.
Oyuncu
Muslera bedava gol yedin ha söyleyeyim sana.
Muslera.
Eskiden
Abdülkerim.
Ha, gerekeni yaptılar vallahi helal olsun Galatasaray'a.
ayağım.
Devamını bekliyoruz.
Derrick Köhn.
4'ü bekliyoruz.
Aynen.
4 gelirse çok rahat
Derrick Köhn yerden
Aha.
olacak.
gönderdi. Sağ ceza sahasında.
Hadi lan.
Topu çekti sağa.
Oho millet toplandı geri atay topu.
Berkan. Berkan'dan saha.
Çay kahve de verelim.
Aha.
Attı çalımı sağa.
Hadi.
Bir Fred sağ dışarıya.
Ya nereye atıyorsun ya? Versene o tarafa pas ya.
Şu anda tribünler bir kez daha ayakta.
Hı?
Trabzonspor golü buldu Ankaragücü karşısında.
Allah'ım yarabbim. Artistlik yapman ya, artistlik yapmanın sırası mı?
Heyecan dorukta. Her an dinamikler değişiyor.
Ha geliyor Konya.
Ankara Gücü düşüyor.
Çok şeyler yaşanıyor.
Ha.
Tüm maçlarda heyecan var.
Bir gol daha hayır. Şurada 4 dakikanız kaldı.
Uzun yıllar unutulmayacak bir Süper Lig son
Hadi.
Sesi yok.
haftası. İki kulübede de inanılmaz bir
Konfetilerimiz nerede?
Aa,
bekleyiş ve heyecan var.
Geliyor, geliyor, geliyor.
İki taraf da şu anda mutlu sona uzanmak için dakikaları sayıyor.
Geliyor, geliyor. Kupamız
Çok acayip bir
Allah.
geliyor.
maç sonu.
Hadi çocuklar.
Muhammed döndü Muhammed. Muhammed dışarıya.
Vay be, vay be. Konya coştu ikinci yarı ama aslanlar asla müsaade etmez. Bunu unutmayın.
Bir gol haberi daha geldi Konya'da Trabzon'dan.
Bir golden heh.
4-2 oldu. Trabzonspor Ankaragücü mücadelesi.
4-2 mi oldu?
Trabzon tarumar etmiş. <laughs> Uuu, tuvalet kağıtlarına bak. Yazık, eyvahlar olsun. Tuvalet kağıdı değil o ya.
Tuvalet kağıdı değil değil o. Şey ya o.
Davinson.
Ay gibi.
Konfeti
Orge.
neydi?
Bunlar nasıl soktular o kadar şeyi içeri?
Neyse.
Şuraya bak. Kar yağıyor oradan beri. <laughs> Konya düşmüyor, onun kutlamasını yapıyorlar. <laughs>
Artık son anlar, son dakikalar.
Evet, son anlar. Hadi dayanın çocuklar. Hatta bir gol daha atabilirsiniz.
Şampiyonluk yolunda sarı kırmızılı taraftarlar
Evet.
Yeter yeter tamam.
Ne diyelim?
dakikaları sayıyor.
Yazık yani.
Ne diyelim?
Davinson çalımlarla gidiyor.
Hak eden kazandı.
Tete çok şık pas verdi.
Biraz sesi çıksın.
Hak eden kazandı.
Damjanovic.
Evet, hak eden kazandı. O da kimmiş?
Müdahale yerinde zamanı değil.
Galatasaray.
Galatasaray.
Tete.
Oyna oyna hakem oyna.
Devam, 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 devam.
Hemen kullanıldı ama durun dedi maçın hakemi.
Ya durdurun ya.
Galatasaray yedek kulübesinde herkes omuz omuza, kol kola, coşku had safhada.
Geli geli. <laughs> Kupa geli, kupa geli.
Geldi bile.
Şey, Bodrum'da abinin adı neydi?
Mümtaz Baba.
Mümtaz Baba. Sen oradan biz buradan kutlama yapacağız.
Hı?
<laughs>
Bak kenarda kutlama yapılıyor.
Marlos Moreno.
Evet. Hadi bir dört, dört ben gelir dedim ama.
Enzonzi.
Yeter yeter.
Dao.
Saldırın saldırın, yemeyin. İkinci golü yemeyin sakın.
Jonas Dao. Dao Muslera.
Korner.
Temas yok dedi maçın hakemi.
Bu sıra o golü nasıl yedin demin ya?
Son duraklama dakikasına giriyoruz.
Yok al. Bir dakika var.
Evet, böyle videoların gelmesini istiyor musunuz?
Müthiş geçen bir sezonun
İstiyor misiniz? İstiyorsanız like bize yazar.
çok kritik maçların oynandığı, son 20
Evet, yorumlara yazın.
Katıla abone olmayı unutmayalım.
dakika gollerin hayat verdiği
Evet.
Beğeni, like.
kritik anlarda, hayati maçlarda sahneye çıkan oyuncuların performanslarıyla
Profilimizde katıla abone olmadan, bize abone olmadan
Süper chat, süper chat tıklayarak bize destek olabilirsiniz.
taraftarların müthiş bir heyecan yaşadığı böyle bir sezonun artık son dakikası.
destek olun. Böyle videolar gelsin mi? Ne dersiniz? Beğendiniz mi? Eksiklerimiz olabilir. Bu kadar anlayırım futboldan yani, anlayabildiğim kadar.
Ve haydi bir dakika, bir saniye.
Icardi.
Hadi hakem.
Hadi bir dakikamız kaldı.
Mauro Icardi.
Kupa geliyor, kupa.
Çalımlarla gitmek istedi, gidemedi.
Hadi Birkan.
Hakem bitir hakem.
Bugün yine şovunu yaptı. Harika bir gol attı.
Bu hafta niye oyun diye meşale yakacaktık dışarıda.
Tişörtler giyildi. Şampiyonluk tişörtleri oyuncuların ve Okan Buruk'un üzerinde. Hazırlıklar tamam. Bu kez şampiyonluk için Konya'da.
Hakem bitir. Bitti.
Maç bitti.
Kupa bizim.
Şampiyon Galatasaray.
Kıskanmayalım lütfen. Kıskanmayalım. Hadi tebrik ederim aşkım.
Rekorlarla dolu 2024 yılında tarihinde 24. kez sezonun en büyüğü Galatasaray oluyor.
Bizde kalın. Videolarımıza destek verin, olur mu? Buna kaç like gelsin?
1000 like gelsin.
1000 like gelsin ya.
Şampiyon Galatasaray.
Şöyle uçurun bu videomuzu.
Haydi.
Haydi Galatasaraylılar destekleriniz.
İki
Kupa kaldır kupa. Ay patlamadı. Bozuk mu çıktı? Konfetiyi patlatıyoruz. Haydi.
Ana patlamadı daha, bozuk çıktı.
Hadi be.
Hadi.
Ay. <laughs> Anne konfeti patlamadı.
Gel. Bozuk.
Ver bakayım bana.
Ne böyle para verin? Allah belanızı versin ya.
Götür, hiç uğraşma. Götür öyle.
Ha?
Geri götür. Ver bakayım.
Allah
Ver bakayım.
boşa dökün.
Götür geri ver. Kutlayamadık ya. Belki de öbürünü onlar yaksak şimdi şurada şey olmaz mı? Burada bir şey olmaz ya.
Dışarıda yak.
Ne?
Yaksak abi de.
Hı?
Olmaz bu.
Kıvılcım mıvılcım.
Kıvılcım olur. Evi yakarsa tavana doğru gidiyor kül ateşlenir.
Evi.
Sen camın önüne koysana da çeksene.
Haydi.
Konfetiyi patlatamadık arkadaşlar. Bozuk çıktı. Lan bozuk mal niye satıyorsunuz?